Kanalımıza hoş geldiniz. Müge Anlı'da kayıp olarak aranan 4 çocuk annesi Lütfiye Gündüz'ün arkadaşı Müberya Ceylan canlı yayında tüyler ürperten bir iddiada bulundu. Olay günü kayıp kadının eski eşi Duran Özdemir'in kendi eşiyle birlikte bir yere gittiklerini söyleyen Ceylan, "Eşim ayakkabıları çamur içinde eve geldi. Yüzü sapsarıydı. O gece Lütfiye'yi öldürdüklerini düşünüyorum" dedi. Müge Anlı canlı yayınına katılan kayıp Lütfiye Gündüz'ün arkadaşı Müberya Ceylan, olay günü yaşananlara ilişkin çarpıcı bilgiler verdi. O gece kayıp kadının eski eşi Duran Özdemir'in kendi eşini önce arayarak ardından da evlerinin önünden alarak beyaz renkli bir araçla bilmedikleri bir yere gittiklerini kaydetti. Açıklamasının ardından korktuğu için sustuğunu dile getiren Ceylan, "Bu saatten sonra susmayacağım" diyerek stüdyoyu buz kestiren iddiasını açıkladı. Eşinin sabah 04.30 civarında ayakkabıları çamur içinde ve yüzü sapsarı bir halde eve geldiğini belirten Müberya Ceylan, "O gece Lütfiye'yi öldürdüklerini düşünüyorum" şeklinde konuştu. İddia sonrası stüdyoda büyük bir sessizlik hakim olurken Müge Anlı gerçekleri anlatması için eski eş Duran Özdemir'e çağrıda bulundu.